Abdurrahman Tutdere gece yarısı sabahın üçünde evinin kapısı çalınıyor. Gözaltı kararı var diyor. Halbuki Abdurrahman Tutdere çağırırsa adliye yanı başında hemen gider. Beş gün boyunca insanlık dışı şartlarda vatan emniyette tutuluyor. Abdurrahman Tutdere de merak ediyor. Acaba beni neyle suçlayacaklar diye. Aslında suçunu biliyor. Tek suçu ne? otuz bir Mart'ta her iki Adıyaman'ın birinin oyunu almak. Suçlamaya bakıyorlar. Herkes gülüyor suçlamaya. Ne bir tutarlılık var ne bir kanıt var. Bir tane birisi ifade veriyor. İşi boş. Ve Abdurrahman Tutdere'yi sizin de göstermiş olduğunuz tepkiler sonucunda adli kontrol şartıyla ev hapsine mahkum ediyorlar. Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya birkaç saat sonra çok hızlı bir şekilde Sayın Abdurrahman Tutdere ev hapsine alınınca çok hızlı bir şekilde yazı yazıyor. Abdurrahman Tutdere açığa alındı diyor. Geçen hafta dört gün önce Abdurrahman Tutdere'nin adli kontrol şartı ev hapsi kaldırıldı. Adıyaman'dan Sayın Ali Yerlikaya çağrı yapmak istiyorum. Görevden almada çok hızlısın da atamada biraz yavaşsın. Sayın Ali Yerlikaya lütfen hukukun gereğini lütfen yerine getirin. Abdurrahman Tutdere'yi lütfen Adıyaman Belediye Başkanlığı'na olma yazısını derhal gönderin. Ben beklemiyorum. Adıyamanlı bekliyor. Adıyaman'ın dünya kadar sorunu var. Adıyaman'da su sorunu var. Depremde bütün su kaynakları kaybolmuş. Kaçak var. Ve depremin yaşatmış olduğu büyük problem devam ediyor. Bir saat geciktirmeniz, bir dakika geciktirmeniz Abdurrahman Tutdere'yi değil, tüm Adıyaman halkını cezalandırmaktır. Tüm Adıyamanların iradesini gasp etmektir. Adıyamanlar AK Partili de, M H P'li de, C H P'li de herkes Abdurrahman Tutdere'nin bir dakika önce, bir saat önce göreve atanmasını bekliyor. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sayın Ali Yerlikaya, görevde almada hızlısın, atamada biraz zayıfsın. Haberin mi olmuyor acaba? Buradan sana Adıyaman'da, Adıyaman'ındaki bulunan dostlarımızla beraber, hep beraber Ali Yerlikaya çağrı yapıyoruz. Abdurrahman Tutdere değil, Adıyaman'ı cezalandırırsın. Bir an önce Abdurrahman Tutdere görevinin başına dönmesi lazım, nokta.